Üçüncü sorumuz arkadaşlar, sitelerde ortak kullanım alanı site yönetimi tarafından kiraya verilebilir mi diye bir arkadaşımız mesaj yazmış. Arkadaşlar, Kat Mülkiyeti Kanunu'nun 45. maddesi uyarınca site yönetimleri ancak ve ancak kat malikleri kurulunun oy birliğiyle alınmış olan kararı doğrultusunda ortak alanları kiraya verebilir. Ama buradaki en önemli unsur oy birliğiyle. Dolayısıyla oy birliğiyle alınmayan karar neticesinde kiraya verirseniz, verirler ise kat maliklerinden herhangi birisinin mahkemeye müracaatı neticesinde haklı görülür. Verilmiş olan kira sözleşmesi sanki değerini yitirir. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka kat maliklerinin oy birliği olması gerekir. Aksi halde site yönetimleri kafalarına göre kiraya veremezler ortak yerleri. Tekrar görüşmek dileğiyle.